Bismillah. Al yavrum gel. Hiç hiç hareket etmeyin abi. Al. Gel. Al yavrum al. Isırmadan.
Yok, ısırmaz.
Hadi ye gel bir daha, tamam mı? Hadi. Gel. Gel bak, bu masayı sana hazırladım, gel. Al. Bak buradan ye. Ne istiyorsan ye. Gel. Yanarsın, oraya elleme. Gel buraya. Gel bak gel. Bak burası senin. Eline dikkat et.
Gördün mü ısırmaz dediğimi?
Avcuna koydun ama.
Şunu yer misin? Yok, avucuma koydum ama parmağı yiyor.
Hiç el hareketi yapma, masaya gelsin abi.
Tamam.
Hoş geldin. Bak sana hazırladık açık büfe. Ne yiyeceksen ye. Al yavrum al. Misafirimiz tilki. Tilki kardeş. Ona bir menü hazırladık. Onu yemeye geldi. Alıştı bize bayağı bir.
Sakin sakin.
Yaklaşık bir ay önce e, barakanın camından gördüm. Dışarı çıkıp kendisine ekmek attım. Ondan sonra bize yaklaşmaya başladı. Evin içine girdi. Evin içinde bizim tabaklarımızdan yemeye başladı. Yok, tamamen kendisi gelmeye başladı. Ekmek uzattım. Elimden ekmek yedi. Öyle bir aydır falan yanımıza gelip gidiyor. Her akşam uğruyor. iki üç günde bir yiyecek atıyorum kendisine. Gelip alıp gidiyor. Ekmeği çok seviyor. Bisküvit çok seviyor. Kemik, et, bunları daha çok tercih ediyor. Tabii ilk zamanlar çok tedirgindi. Şimdi daha samimi oldu ancak ben o samimiyeti biraz bozdum. Çünkü biraz incelediğimde Kötü niyetli insanlar tarafından öldürüldüğünü gördüm. Bundan dolayı kendimden uzaklaşıyorum. Uzaktan seviyorum. Çakal ailesi var bir tane. O gelip gidiyor. Kuşlar var. Herhangi bir tedirginlik hissetmiyorum. Bir sıkıntı yaşamıyorum şu an. Tabii tepki gösteriyorlar. <clears throat> Kimisi ısıracağından endişeleniyor. Kimisi işte kendine yaklaştırma, diğer insanlar da alışır, diğer kötü niyetli insanlar zarar verir şeklinde yaklaşımlar oluyor. Biz de onları tabii dikkate alıyoruz. Ya geçenlerde biz Çinco çıkmıştı. Biz de ona ithafen Tilko dedik. O şekilde. Yani hayvanlara zarar vermeyelim, doğayı koruyalım. Onlar da bu hayatın bir parçası.